Atatürk aslında. Atatürk onun üstüne demiş ki ıslah edin demiş.
Islah edin demiş. Islah edin.
Onlar ıslah edin, öldürün dememiş.
Yok.
Onlar baş olmuyormuş. Kurt ya.
Salmış askeri, demiş gidin de onlar ıslah edin.
He. Onlar ıslah edin, yola getirin.
Anladın, yola getirin.
He.
Bunlar da ıslah etmede cayır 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 yarmışlar.
Bunlar da cayır cayır kurşuna dizmiş.
Kurşuna düşmüşler.
Onları.
Zaten
Atatürk sonradan çok pişman olmuş o kadar ki.
o işte Elazığ'da 400'ü yaşmışlar.
Hı.
Elazığ, o zaman Atatürk çok kızmış.
He.
400 kişiyi bir gecede asmışlar.
Hı hı. Aslında işte o Tunceli onun için Atatürk'e neye kızgın mı?
Hükümet. Atatürk o zaman çok kızmış onlara.
Atatürk he, onlara kızmış, ben size demiş.
Ben size dedim ki ıslah edin.
Tabii.
Asın vurun mu dedim.
Yok, ben size ıslah edin dedi.
O 400 kişiyi astıklarını Atatürk istememiş yani.
Yok yok.
Ha.
Ne Dersim'i ne de orayı istememiş.
Islah edin.
Demiş ıslah edin oraları.
Ha, bunlar da asmış.
Ha. O dönemin hükümeti yapmış yani.
He, he, tabii tabii.
Çünkü o zaman hükümet kimse subayı kimse o yapmış.
Tabii. Yok yok sana.
Islah, ıslah yani düzeldin, barışın.
Tabii tabii, yok yok sen Dersim'i to.
Anladın.
Dersim'de bir şey taşı taş üstüne kalmamış.
Tabii canım. Bütün mağaraları doldurmuşlar insanlar.
He he. Tabii tabii. Babam öyle dedi.
Dersim'de Türk'ü Aleviydi ya.
Hı hı.
İşte Sünniler gitti, bastı öldürdü.
Hı.
Öldürdüler.
O lafı duyana kadar.
Hı hı.
Islah edin demiş ya. Öldür dememiş ki.
Yok.
Islah.
Dede to, dede bildi ki, dedem bildiğini kim bilir. Ben dedemden çok ilgilendim ama topsunu unuttum, gençlikte biliyordum. Bu Hazreti Ali nasıl olmuş? Mehmet Rıza.
Bunda öyle bir türküler var ki türküler. Bu türkülerden al bunun.
Ha.
Vallahi benim yan böyle bir türküler söylüyordu.
Mehmet Rıza. Yok, Muhammed Hanife, Muhammed Hanife.
Ha.
Onu nasıl öldürmüşler, nasıl şey etmişler. Ama şimdi onları unuttum kettim. Aklımda kalmıyor ki. Muhammed Hanife'yi zindana atıyorlar. Zindana atıyorlar. Bir kadının buna kolu düşüyor. Oradan da gidiyor, baş yanına gidiyor. Muhammed Rıza o büyük sal. Onu tutuyor, kaldırıyor, dışarı atıyor. Oradan da bir nağara vuruyor. Hazreti Ali diyor ki Muhammed Rıza darda. Hazreti Ali koşuyor. Koşuyor, gelirse ki toz duman gelir. Gelir ki oğlu yara pere içinde. O zaman Hazreti Ali'nin önüne kimse duramıyor. Kılıncını çekiyor. Çekiyor, gözünü görmüyor, öyle çarpıyor. Çarpıyor önüne gelene, kadınlar önüne ketenlerini atmışlar. Kadın atarsa keteni diler, duruyor. Oradan da gözünü açmış ki topu kadına vurmuş kılıncı. O zaman pişman olmuş. Oğlu dardaymış da işte. Onun bir de işte Muhammed'in hani oğlu varmış.
Hı.
Tabii onun kaç tane.
Ya, çok biliyordum ama ben unuttum gitti babamdan. Çok örgendiydim çok. Baba dedim sen at ki ben dinleyeyim. E dinleme kızım dedim to ben onları şimdi onlar hep unutmuş. Yok. Şimdiki şeyim olaydı onlar deftere yazardı. Vallahi siz olsanız onu deftere yazardınız böyle kitap. O zaman okurdunuz. Yok.